Merhaba arkadaşlar, web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugünkü temel Photoshop eğitimimizde transparan yazı nasıl yazarız onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Photoshop'a giriyoruz. Transparan yazı yazmak istediğimiz görseli yüklüyoruz, seçiyoruz. Ben bu görseli seçtim. Bunun üzerine Summer Vibe yazacağım. Öncelikle buradan Rectangle Tool alarak, bakın burada da kenarlarını, köşelerini ovallaştırabiliyoruz. Eğer sonradan ov-, ovallaştırmak, oval, ovalleştirmek, heh, kusura bakmayın, ovalleştirmek istiyorsanız bir önceki videolarda bunu anlattım. Bakın kenarları biraz oval. Şöyle bir şey yaptım. Hmm. Dikdörtgen koydum. Ama ben bunu biraz düzelteceğim. Şöyle biraz daha küçük istiyorum. Ortaladım. Bunun rengini şimdi beyaz yapacağım. Fill'den bakın beyaz yaptım. Size şey de göstereyim. Eğer ki hani sonradan oval bir hale getirmek istiyorsanız Properties kısmına giriyoruz. Eğer burada yoksa Windows kısmından şurada açabilirsiniz. Aşağı iniyorum. Bakın burada, ha, buradan değiştirebilirsiniz normalde şu oval kısımlarını. Biz yapmadan önce ovalleştirdiğimiz için burada değiştiremiyoruz. Neyse, devam edelim. Yazımı buraya ekliyorum. Ne diyeceğim? Summer Vibe. Şuradan yazımın rengini bir siyah yapayım, görelim. Fontumu da Gotham Bold yapacağım. Bold da daha güzel duracağı için. Biraz daha büyüteyim. Şöyle ortalıyorum. Şimdi bu yazıyı transparan yapabilmemiz için ne yapacağız? Bu ilk görselimizi kopyaladık C T R L C yaparak ve yukarı doğru yazının üstüne doğru taşıdık. Bakın. Şimdi alt tuşuna basar, basılı tutarak bakın ok işareti çıktı. Yazımıza maskeleme yapıyoruz. Ve bu şekilde Transparan bir yazı görünümüne sahip olduk. Diyelim ki yazıyı, yazının rengini değiştireceğiz. Aa, pardon, yazının yerini değiştireceğiz. Bakın. <clears throat> Şöyle yazının rengini değil, kusura bakmayın. Onda olmuyor. Bu görselin konumunu biraz değiştireceğiz. Bakın. Buna gittiğim zaman şöyle daha net gösterebilirim. Buna gittiğim zaman bu görsele o entegre olmuyor. Bakın burada bir boşluk var. Onu ne yapacağız? Bu görselle ana görselimizi seçeceğiz. Sadece bu ikisini seçmek için ilk buna tıkladıktan sonra C T R L tuşuna basarak üstteki görseli seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz ve Link Layers diyoruz. Link Layers dediğimiz zaman bakın bu sefer ikisi beraber hareket etmiş oluyor. Bu böyleydi. Bir de bir yazı stilini daha göstereceğim. Transparan değil. Yani transparan olarak da belki kullanabilirsiniz. Ama buna benzer bir yazı stili olduğu için şöyle bir şey göstereceğim. Şunları bir kaldırıyorum. Sadece şunu alacağım. Bunu kopyaladım. Tamam, bunu kaldırdım. Üste taşıyayım. Şimdi yazımız nasıl? Biraz büyüteyim, öyle göstereceğim. Yazımızın içi boyalı, yani dolgusu var, fill. Ben sadece kontürlerin olmasını istiyorum. Stroke olmasını istiyorum. Yani dışarıdaki sadece çizgilerin olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bu yazı bu şekildeyken altta bulunan F X bölümüne geliyoruz. Blending Options var. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra bakın burada Stroke seçeneğimiz var. Ve dışarıdaki, dışındaki çizgileri otomatik olarak yaptı. Bakın büyüteyim, görürsünüz. Böyle. Ben beş yapacağım. Böyle dursun. Şimdi içindeki siyahlığı kaybetmek istiyorum. Ne yapacağız? Blending Options'a geldik, geliyoruz. Buna geldikten sonra bakın burada Fill Opacity var. Bunu sıfıra indireceğim. Okey diyeyim. Bakın sıfıra indirdiğimde bu sefer sadece dış çevre kaldı. Dış çizgiler kaldı. İçindeki siyahlık gitti. Bunu da bir nevi transparan yazı efekti olarak kullanabilirsiniz. Bunu da göstermek istedim sizlere.
Bu şekilde iki <clears throat> efekt, yani iki şekilde uygulayarak, uygulayarak konuşamadım, kusura bakmayın. Uygulayarak ne yapıyoruz? Yazı efekti vermiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve diğer eğitimlerimiz için web sitemizi inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.